Budama bizim her sene yapmamız gereken hem verimi hem çiçeği hem gözü etkileyen e, bir işlem. Yine budama e, bir bodurlaşma iş işlemidir ve budanan bir ağaç aynı yaştaki budanmayan ağaçtan her zaman daha küçüktür. Biz e, budadığımız e, dallarımızda e, kesim işlemlerini görüyorsunuz. E, en doğru işlem bizim e, en sağdaki işlemimiz. E, gözün e, dışında kalacak şekilde kırk beş derece eğimle e, bir kesim işlemi yapmak zorundayız. E, bu işlem yanlış işlem, tırnaklı olduğu için. Bu işlem çok derin bir işlem. Budamadan sonra herhangi bir çiğ tanesi, su damlası geldiğinde e, bu tomurcuğumuzu dondurabilir, e, kurutabilir. Bu da çok dibinde bir işlem olduğu için yine e, bizim e, gözümüzü, e, çiçek gözü olsun, sürgün gözü olsun fark etmez, gözümüzü olumsuz etkileyebilir. Meyve ağaçlarında e, budama sürgün gelişmesinin olduğu odun dallarında daha çok uygulanır. Mecbur kalmadıkça da meyve dallarına dokunmamamız gerekir. Bunu da nasıl yaparız? Bizim ağacımızda meyve gözünün hangisi, sürgün veya yaprak gözünün hangisi olduğunu bilerek yapabiliriz. Sürgün büyümesi dalların uç kısımlarında olduğu için iyi şekillendirilmiş bir ağaçta kesimler uç kısımlarda yapılır. Yardımcı dal e, teşkiline önem verilmeli ve bunların ana dal üzerlerinde eşit aralıklarla ve ana dalla aynı yönde gelişmesine çalışılması gerekir. E, burada e, gövdemiz, gövdemizin, e, gövdemizden çıkan ana dallar, ana dalların devamında da yan dallarımız var. Burada e, ana dallarımız birbirine eşit açılarla oluşmuş e, ve yan dallar da birbirini olumsuz etkilemeyecek şekilde e, taç e, şekli verilmiş. Burada da herhangi bir işlem yapılmadığı için e, birbirinin üzerine e, gelen dallar, birbirine rakip oluşturan dallar, ağacın e, dengesi bozulmuş. Budamanın en önemli amaçlarından birisi de e, yaprağımızın, meyvemizin, dalımızın e, güneşten ve e, havadan eşit şekilde yararlanması. Yani e, bütün meyvelere eşit şekilde güneş e, ışıklarının gelmesini sağlamaktır. E, kısa kesimler sürgün gelişmesine, hiç kesmemek, uzun bırakmak, e, eğme, bükme, bağlama, çiçeklenme de e, meyve bağlamaya yardım eder. Bunlar arasında da işte denge kurulması lazım. E, çok meyve vermesini de istemiyoruz, çok fazla sürgün olmasını da istemiyoruz.